Urfanatik TV ekibi olarak Şanlıurfa sokaklarında vatandaşlara bu hafta en son kime sarıldınız sorusunu yönelttik. Mikrofonlarımıza konuşan vatandaşlar birbirinden ilginç ve samimi cevaplar vererek izleyenleri gülümsetti.
Urfanatik TV ekibi her hafta olduğu gibi bu haftada birbirinden ilginç ve farklı sorularla vatandaşların düşüncelerini soruyor. Yerli ve yabancı turistlere mikrofonu uzatan Urfanatik TV ekibi en son kime sarıldığınız sorusunu sordu. Vatandaşların duygu ve düşüncelerini öğrenmek amacıyla gerçekleştirilen bu röportaj birbirinden farklı ve samimi cevaplarla vatandaşı güldürdü. Son araştırmalar sarılmanın ve diğer fiziksel temas türlerinin her yaş grubunda hem fiziksel hem de zihinsel sağlığı olumlu yönde etkilediğini ortaya koydu. Sarılmak, sevdiklerimizle aramızdaki bağı güçlendirdiğini ve yalnız olmadığımızı, destek görebileceğimiz birilerinin olduğunu hissettiriyor. Şanlıurfa'da vatandaşlara en son kime sarıldınız sorusunu sorduk. Vatandaşlar anne, baba, kardeş, dost, sevgili, abla, çocuk gibi, dede ve kuzen gibi yakınlarına sarıldıklarını belirtti.
Torunuma, kızıma, oğluma, anama, babama.
Sarıldığımız insan burada.
Vallahi kimseye sarılmadım.
Kendime.
Kimseye sarılmadım.
Buna sarıldım.
Eşime.
Oho, öyle bir şey sordun ki hiç. Hanıma sardım, kime saracağım?
En son anneme sarıldım.
Çocuklarıma.
Çocuklarımdan başka kimseyi düşünecek halim değil.
Eşime.
Eşimde.
Bilemiyorum.
Kendime.
Vallahi elime geçen olsa sarılırım.
Sevdiğime.
Eşime.
Eşime.
Vallahi ben kimseye sarılmadım.
Eşime sarıldım.
Kendime sarıldım.
Kocama sarıldım.
Yanındakine sarıldım.
Arkadaşıma.
Kendi kendine sarıldım.
Oğluma.
Ablama.
Eşime sarıldım.
Kimseye.
Sen oğluma sarıldım.
Bilmiyorum ne değilse bilmiyorum.
Hanıma sarıldı. Kime sarıldı?
Hanıma.
Kocama.
Oğluma.
Kızıma.
Babama sarıldım.
Hiç kimseye.
Kızıma.
Hiç kimseye sarmadım.
Kardeşime sarıldım.
Eşime sarıldım. Sevgilime sarıldım.
Eşime. Hanıma. Kimseye sarılmadım.
Eşime.
Allah'a yaralıyım, başka kimseye.
Sevdiğime.
Çocuklarıma.
Ve en son ve en çok karıma sarıldım.
Çocuklarıma sarıldım.
Kızıma. Çocuklarıma.
Çocuklarıma.
Ben kimseye sarmadım.
Eşime sarıldım, eşime.
Kimseye sarılmadım ki.
Sabahleyin arkadaşıma sarıldım.
Çocuklarıma.
Ben kızıma sarıldım.
Ya anaya ya beye sarılacağız. Biz hiç kimseye sarılamayız.
Hiç kimseye sarılmadım. Bu kadar mutsuzum.
Ben eşimden başka kimseye sarılamam ki.
Ben anneme sarıldım. Annem de rahmetli oldu.
Eşime sarıldım.
Hanıma.
Kocası.
Eşime sarıldım.